Daha önce doların on dört lira elli kuruş olduğu günlerde on altı lira seksen kuruşu görebiliriz diyen ekonomist Selçuk Geçer dolar kurunda on yedi lirayı gördükten sonra doların yeni hedefinin ne olacağını açıkladı. Piyasaların gözü kulağı dolar ve altından gelecek rakamlarda. Geçer de önümüzdeki günlerde doların penceresinde neler yaşanacağını açıkladı. Mayıs ayının ikinci haftası başlayan dolar kurundaki yükseliş Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yirmi altı Mayıs Perşembe günü faiz kararını açıklamasından sonra yükselişine hız kesmeden devam ediyor. Doların on yedi lira sınırına dayandığı bu günlerde ekonomist Selçuk Geçer dolar tahminini revize etti. Dolardaki her artış pompaya yansıyor. Dolar kurundaki artışın akaryakıt fiyatlarından başlayarak her şeye yansıdığını artık bilmeyen kalmadı. Dün dolar kuruna bağlı olarak benzinin litresine bir lira kırk iki kuruşluk motorine ise litre başına bir lira otuz beş kuruş zam geldi. Bu akşam da benzine yetmiş kuruş motorine de doksan yedi kuruş zam bekleniyor. Bu zamların en önemli sebebi dolar kurundaki artış. Selçuk Geçer dolar için yeni zirve rakamını verdi. Eylül ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimi kararı aldığını açıkladı. iki bin yirmi bir yılın Eylül ayında merkezin faizi on dokuz puandı. Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayında toplam beş yüz baz puan indirim yapan Merkez Bankası Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayında faizi sabit tuttu. Mayıs ayında da Merkez Bankası faizi sabit bıraktığını açıkladı. Enflasyona endeksli tahvil veya süper bono çıkarılacak açıklamalarından sonra iktidarın kur korumalı mevduat uygulamasından istediği verimi alamadığının anlaşılmasından sonra doların ateşi yeniden yükselişe geçti. on beş gün önce on dört lira elli kuruş seviyelerinde olan dolar kısa zamanda on altı lira elli kuruşu gördü. Selçuk Geçer'den yeni tahmin. Geçen haftalarda dolarda on altı lira seksen kuruşu göreceğiz diyen Selçuk Geçer yeni zirve için rakam verdi. Dolar Aralık ayında on iki liradan işlem görüyordu. Aralık ayından sonra bugüne kadar yükselen dolar on altı lira elli kuruşu aştı. Doları artık tutamıyorlar diyen Selçuk Geçer, dolar on yedi lirayı gördükten sonra on dokuz lira olana kadar yükselmeye devam edecek dedi. Dedikleri üç aşağı beş yukarı çıkan Geçer'in bu tahmini de tutarsa benzin, motorin, L P G fiyatlarını düşünemiyoruz. yirmi yedi Mayıs Cuma akşamı benzin ve motorin fiyatlarına zam bekleniyor.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık.
Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Selçuk Geçer'den yok artık dedirten dolar kuru iddiası. Sosyal medya üzerinden yaptığı ekonomi yorumlarıyla dikkat çeken ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kuru için yok artık dedirten bir tahminde bulunarak yarın öbür gün bir kur kırılması olacak, bugün on beş lira olan dolar yüz lira olacak, dedi. Kişisel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ekonomist Selçuk Geçer, ilaç krizine değindi. Selçuk Geçer, şahsi YouTube kanalından çektiği videoda ilaç ve dolar kuru hakkında bir açıklama yaptı. Geçer ilaç durumu ile ilgili şunları söyledi. Zaten ekmek alamıyorsunuz, gıda alamıyorsunuz, bunların yanında daha kötü bir senaryo daha ekliyorum. Hayati önem taşıyan ilacı bulamayacaksınız, ilaç alamayacak hale geleceksiniz. Eğer ki ilaçlar yüzde yetmiş beş zam yapılmazsa, eczanelerde ilaç bulamayacaksınız. Muadil ilaç da dahil olmak üzere. Şu anda felaket tellallığı yapmıyorum, zaten eczanelerde orijinal ilaç bulunmuyor. Muadilleri onların yerini almış durumda ama bu gidişle onların da kıtlığı yaşanacak. Kendisine dolar tahminleri yüzünden hayalperest diyenlere yanıt veren Selçuk Gezer, beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört'ü hatırlatarak şunları söyledi. Yarın öbür gün bir kur kırılması olacak, bugün on beş lira olan dolar, yüz lira olacak. Aradaki farkı size ödetecekler. Nasıl olacak, yok daha neler döviz, elli, yüz olur mu demeyin. Göreceksiniz. Geçmişte aynısı yaşandı. beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört tarihinde dolar kuru, sekiz bin dolardan kırk bin dolara çıktı. O tarihe bakın nasıl gitmiş, bir fırtına yaklaşıyor. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. İki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Stagflasyon ne demek? Selçuk Geçer'in bahsettiği ve İngilizce'de stagnation yani durgunluk olan stagflasyon ve inflation enflasyon kelimelerinden türetilmiştir. Ülke ekonomileri için hem durgunluk hem de enflasyon yaşandığı dönemlerde bu iki kavramın birbirini tetiklediğini ve büyüttüğü anlamına gelmektedir.
Kriz dönemlerine başa çıkılması en zor durumlardan olan stagflasyonu engellemek için mevcut enflasyonun düzeltilmesi gerekti. Eğer bu iki olgu aynı anda baş gösterirse ekonomi biçiminin tekrardan göz geçirilmesi ve bu da uzun yıllara yayılması demektir. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.